Edindiğimiz bilgiler vardı. Ben bu çatışmadan hiç şaşırmadım. Buna benzerini, hani akıl okumak, böyle şey yapmayı sevmem biliyorsun Ceyhun Bozkurt. Yine yakın yerlerde yaşayacağız.
Bu.
Adalarda falan, Yunanistan adalarında, Akdeniz adalarında, e, kıyılarımıza yakın yerlerde yaşayacağız. Neden? E, bunu hepimiz biliyoruz aslında. Yani bildiğimiz cümleler üzerinden konuşuyoruz. E, bakınız Türkiye'de bir mafyadan hiçbir zaman bahsedilmedi. Hep kabadayı, abi, işte çete kelimesi bile hani e, daha yeni yeni literatürümüze giriyor.
Evet.
Çete yoktu yani e, mahallelerimiz vardı bizim. E, gayrimeşru e, yaşayan, suçla anılan ağırlıklı olarak belirli illerde. Hemen hemen her ilimizde vardır.
Evet.
Yani bizim e, organize suç alanımız bir dünya mafyası değildi. Hiçbir zaman da olmamıştı. Ne zamana kadar? Yakın bir zamana kadar.
Doğru.
İşte Cosa Nostra nedense o Sicilya mafyasının çatı örgütü, e, hatta dünya mafya sisteminde yönettiğini iddia ediyor e, bazı makaleler. Cosa Nostra'nın tek başına. Yani çatıda oldu. Türkiye'ye bir ilgi gösterdi. E, ilgi gösterince ne oldu? E, Türkiye'deki bazı figürler bu gayrimeşru alemden sintinlenen, e, oradan beslenen, akbaba gibi oradan yiyen, bunlardan birkaçı oraya buraya kaçtı. İşte bir arada YouTube'da birkaçı ünlü oldu. Bir tanesi en son e, Avrupa'da bir yerde hani gelin beni alın falan diyen vardı ya Ceyhun Bozkurt. Buradayım falan diyordu.
Efendim? Son cümlen tam anlaşılmadı, biraz kesildi.
Biri vardı. Biri vardı ya gelin beni alın buradan falan diyordu bir e, hırsız mı ne?
Tabii.
Şey, şey oto hırsızı mı?
Tabii, tabii, tabii.
Te, teyip hırsızı mıymış neymiş bir tane bir şey vardı.
Tabii.
Adını da unuttum şimdi.
Tabii.
Ha, o kadar İstanbul'da yirmi sene çalıştık. Ben bu adamı hiç hatırlamıyorum yani gayrimeşru alemden böyle. Eleman meleman bir şeydi bu herhalde ortalıklarda böyle değnekçi bir tipti.
Yani.
Ama YouTube'da bir milyon kişi izledi bunu.
Muhtemelen, muhtemelen böyle hani ben hep ona ben şey diye benzetirim. Eee, böyle hani, eee, kabadayıların, babaların yanında, eee, hani deyim yerindeyse çakal çukal tak tayfası vardır ya, böyle peşlerinde koşarlar. Muhtemelen onlardan gibi biri muhtemelen.
O, onu aldılar herhalde öyle zannediyorum. Avrupa'da bir yerde bir paketlendi o. Bir geldi, ağ, ağlamış falan arkadaşlarla konuştum.
Almışlar, almışlar. Bir miktar para teminatı.
Bayağı bir ağlamış o hüngür hüngür. Ya bana söyle, söyle Cevheri Güven söyletti falan. İsim verebiliyoruz değil mi?
Verelim, verelim. O FETÖ'cülerin falan filan de deşifre etmek lazım.
Evet.
İsim isim deşifre etmek lazım.
Hayır, Cevheri bunu alıyor, karşısına oturtuyor üstad.
Hı hı.
Yazıyor, veriyor. Dikkat ediyor musun videolarında? Okuyordu bu.
Tabii. Tabii. Tabii, tabii.
Yani bu adam genel
Ya bu FETÖ'yle bağlantılı olan bir herifti zaten. Hep FETÖ'nün kullandığı diyeyim daha doğrusu. Onun aklı çünkü o terör ve casusluk ağına uygun bir akıl değil.
üstad karşısında Ce- Cevheri
O orada kullanılacak bir aparat.
hayır hayır. Ya karşısında Cevheri Güven oturuyor konuşurken. Bu net.
Tabii.
Bu net.
Tabii.
Hani kızıyor da hatta ona. Yanlış söyledin diyor. Hemen başka bir kağıt veriyor. Not yazıyor. Olur da bazen öyle.
Ya bir şey diyeceğim de yalnız o FETÖ militanı seninle yayın yaptığımız, senin bu yayını duysa direkt takibe başlar zaten. İzlemeye başlar.
Hayır. Şimdi onda benim telifim var. İlk şey benim haberi.
Yani Cevheri Güven Türkiye'den firar ettikten sonra ilk bana yazdı D M'den. <laughs> Sonra görüştük. Yani pardon görüştük diyorum. Tabii engelledim. Yani baktım e, nokta yayın dergisi falan e, işte şu bu.
Tabii.
E, sonra ünlü oldu tabii. E, şu anda izleniyor ama yakındır. Yakındır. Yani su, su testisi Yunanistan'da olduğu gibi su testisi ne su yolunda kırıyorlar üstad.
İnşallah, inşallah. Tabii, tabii.
Kırılıveriyor birdenbire. Düşüyor, kırılıyor. Hani şimdi Yunanistan'daki olaya gelince üstadım Sayın Ceyhun Bozkurt, e, Türkiye mafyayı içine sindirebilecek bir e, ülke değildir Anadolu. Anadolu'da bu otur olmaz.
Doğru.
Yani bir İtalya gibi, bir Amerika gibi, bir İrlanda gibi veya e, göç almış mafya e, ülkeler var, mafya grupları. Mesela Amerika'nın bir zorunlu göçü var. E, bir de İrlandalılar var işte ve Sicilya, İtalyalılar var Amerika'ya kendi istekleriyle giden, e, orada mafyalaşan ve dünyanın başına bela olan. Yunanistan'daki olayı da böyle okumak lazım. E,
Bu arada e, değerli Hacı Murat Dinçer, şimdi bizim çok değerli böyle sürekli takipçilerimiz var, izleyicilerimiz. Şimdi onlar da yazıyorlar. Onlara da şunu söyleyelim. Mesela kafanıza takılan bir soru olursa yazın. E, biz de soralım buradan. Mesela burada kimler var? Onlara da selamlarımızı ekleyelim. Baştakilere selam verdik. İlk gelenlere. İşte Repla yirmi dokuz burada, Abdullah Latifoğlu burada, Uyan Vatandaş e, zaten var, Hilal Hanım burada. Ondan sonra e, Hikmet Özkan burada. Şimdi onlardan bazıları da şunu söylemiş. Mesela diyor ki çete hesaplaşması olmayabilir. Kendi yorumlarını da yapmışlar. İşte e, Yunanlar olmayabilir diye düşüncelerini söylemişler kimisi.
ne kadar güzel.
E, ondan sonra o açıdan e, onlara da şunu söyleyelim. Yani belki onların yorumlarını da aktarmış olalım. Bir selam vermiş olalım. Şimdi e, dediğin gibi şimdi bu bir hesaplaşmaya döndü e, ve e, bu dünyadaki gelişmelerle de bağlantısız değil. Yani bakıyoruz dünyada her taraf karışık ki biz şeyi az çok biliyoruz. Savaş tarihlerini falan bildiğimizde e, dünyada savaşın yoğunlaştığı, çatışmaların yoğunlaştığı dönemlerde böyle organize suç şebekelerinin de faaliyetleri artar. Yani e, ortalıktaki o diyelim ki e, olası bir boşluktan faydalanmak e, için, e, kendi güçlerini tahkimat için. Şimdi anladığımız kadarıyla bu hareketlilik bununla da bağlantılı olabilir mi?
Kesinlikle üstadım. Şimdi dünya bir e, organize suç
Birinin tetikliğini de yapıyorlar yani.
kesinlikle kesinlikle Ceyhun Bozkurt. Dünya, Türkiye genelinde bakmayın. Dünya bir organize suç örgütü değişimi yaşıyor. Organize suç değişimi, örgüt demeyelim. Organize suç değişimi yaşıyor. Yani o bildiğimiz büyük aileler, Yakuzalar, Sicilya, e, efendim söyleyeyim şimdi e, çok aklıma gelmiyor ama yani bir on tane aileyi burada sayarız dünyaya e, organize suçu ağırlıklı olarak. Yani ama bu yapı değişiyor. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Yeni bir e, araştırma. Bu yapıyı değiştiren sosyal medya.
E, bu e, aslında bu yapının değişmesi, yani bu mafya yapısının değişmesi çok derin bir mevzu bu. E, Chicago'dan başlıyor. Rap müzikle, hip hop'la başlıyor. O sokak e, sesinin, anarşizmin biraz yüksek çıkmasıyla bu e, sokaktan elde edilen gelir, uyuşturucu olsun, e, işte diğer bütün alanlardan elde edilen gelir e, bir ailenin olamaz artık. E, çünkü çok büyük bir paradan bahsediyoruz dünyada. Türkiye için bu geçerli değil. Türkiye'de bir denendi geçen dönem. Şimdi bakın şu anda e, kadro falan da hani bu çok e, söyleniyor ya, emniyet kadrosu komple değişti falan.
Doğru.
Kim kimi değişti? yirmi senedir biz varız bu kadrolarda. Hepsi arkadaşlarımız.
Tabii.
Hepsinin sırası geldi. E, yeni atamalar oldu. Emekli olan emekli oldu. E şimdi ben emekli oldum bundan on seneye yakındır. Kadro mu de, kadro mu değiştirdiler de beni emekli mi ettiler?
Yani ama bilinçli yapılan bir şey. O siyasi e, manipülasyonlar e, amaçlı.
Pro, provok ama bu bundan bundan bakın bunlar yer alıyor. Bak.
Tabii. Tabii.
Şu an İstanbul'un kerasındaki köşesinde Sintin denen öyle kendine çete eden üç beş tane e, kişinin, kabiliyetsiz, kifayetsiz kişinin bir araya gelip bunları duyduğunda a, biraz önce senin e, çok güzel buyurduğun gibi ne diyorsun?
Tabii.
Boşluğu bulduğunda alanı doldurmaya çalışıyor. E, depremde e, yaşamadık mı bunu?
Tabii.
Bu bir çete mi vardı? Yani böyle bir grup mu var kenarda bekleyip ya deprem olsun da biz deprem bölgelerine gidelim gasp yağma yapalım.
Yani, yani. Ne oldu?
Şimdi sosyal dokuda bozuluyor.
Bir, bir gün, iki gün o ilk şoktan sonra devlet el koyunca hepsi pıstı gitti.
Hep konuşuyoruz ya Ceyhun Bozkurt.
Aynen.
Yani Anadolu için söylüyorum. Bakın dünya için bunu okuyamam. Yunanistan'da bir çatışma oluyor. Bakın altı Türk diye bunu altını çizmek benim için çok doğru gelmiyor.
Tabii canım, yani orası öyle de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları diyelim yani ki.
Su testisi su yolunda. Ha, vatandaşımız. E bakıyoruz şimdi canım e, bir sürü dağda orada burada gezen de bizim kimliğimizle geziyor.
Tabii.
E, şimdi birazdan geleceğimiz konuda da yani o kimliği cebinde, göğsünde, e, kalbinin üzerinde taşıyıp belirli ülkelerin toprağına iner inmez daha kimliğini yırtan, orijini de hani örgütlerin istismar ettiği orijinlerden olmalı arkadaşlar.
Doğru, doğru, doğru. Yani özetle şey e, diyebilir miyiz? Yani bu e, hesaplaşmalar önümüzdeki dönemde artabilir mi? E, çünkü dediğin gibi şimdi devlette bir kere devamlılık esas. E, bundan önce görev yapan, e, zamanı geldi görev değişikliğinden sonra görev yapanlar o operasyonları devam ettiriyor aslında. E, şimdi e, ama e, bir e, anladığımız kadarıyla bir hesaplaşma süreci var bu organize suç örgütleri arasında, başka başka şeyler arasında. Şimdi bu e, önümüzdeki dönem bu altı e, kişinin infazı gibi olaylar, çatışmalar, e, hesaplaşmalar gündeme gelebilir mi?
Çok fazla yaşayacağız e, Ceyhun Bozkurt. Hatta buna devletlerin de müdahale ettiğini göreceğiz. Çünkü e, bu çatışmalar, bir de altını çiziyorum, çete olarak hep geçtik biz. Veya Bizim coğrafyamızda kaynaklanan bir sorundan çıkmış çatışmalar değil. Uluslararası arenada, uluslararası suça, uluslararası illegal paraya bulaşmaya çalışınca e, ve mafyalaşamamış bizim e, gruplarımız diyelim, insanımız, hani bizim kimliğimizi taşıyor bu adamlar neticede, orada vurulanlar.
Evet.
E, bu tarz olaylara giriyor.
Evet.
Ama e, çatışmaların büyüyeceğini şöyle görelim. Mesela geçen sene yaşandı bu. Bu aralarda kaynadı gitti. Meksika karteli Y P G'ye e, nasıl nota, nota verdi, hatırlarsan konuşmuştuk bunu.
Evet.
Yazdı Meksika'dan, adam da gönderdi.
Doğru, doğru, doğru.
Dedi ki ya kardeşim sen uyuşturucu trafiğine, kokaine falan bulaşma, hayırdır. Biz senelerdir bu tezgahı kurduk.
Tabii.
Biz karteliz, bunu yapıyoruz.
Tabii, tabii.
Gönderiyoruz. Sen nereden çıktın hani Suriye Savaşı
Sen bizim alanımıza niye giriyorsun?
ve anlaştılar.
Hı hı.
Bakın iki cümle üzerinden siz konuyu açtınız Ceyhun Bozkurt. Ee, dedin ki terörle mücadele, terörist, e, terör örgütleri de illegal suç örgüt, şey, e, suç örgütlerinden, organize suç örgütlerinden beslenebilir.
Bu önemli.
Organize suç örgütlerinde, terör örgütlerine eleman geçişleri olduğunu çok iyi biliyoruz. İRA, Çakal Carlos örneği zamanında.
Tabii.
Hem beraberlerdir hem rakip olmuşlardır. Bunun gibi bir sürü Almanya'da örnekleri var, İtalya'da, İspanya'da örnekleri var.
Tabii.
Bu organize suç örgütlerinin terör örgütlerine verdiği destek veya bunun karşılığı. Ama önümüzdeki süreçte çok sert şeyler yaşayacağız. Bunun ülkemiz açısından hiçbir önemi olacağını sanmıyorum. Bizim ülkemizde mafya olamaz. Bizim e, ülkemizin çok kadim bir devlet geleneği vardır. on beş yirmi bin sene. Dikkat edin, mafyanın dert olduğu ülkeler şöyle yüz elli iki yüz senelik bir tarihi olan ülkeler.
Aynen öyle.
Çok ciddi.
Tabii. Tabii. Köklü devlet gelenekleri olmayan yapılar, ııı, işte yerlerde hakikaten mafya devlet olabilir ama Türkiye'de Türk devleti eee, nin bulunduğu yerde, eee, hakikaten dediğin gibi böyle örgütlenmeler barınamaz yani.
Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum üstadım. E, mafya olmanız için devlet kadrolarında da e, yapılanmış olmanız gerekiyor veya satın almanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Savcısından hakimine, polisine, siyasesine vesaire vesaire.
Hı hı.
E, ya bunu kişisel olarak, kişisel hatalar haricinde hangi görüşten olursa olsun, kim hangi siyasi e, şeyden olursa olsun, Türkiye topraklarında, Anadolu topraklarında, Cumhuriyet'in kurulduğundan bu zamana böyle organize, hani komple devletin mafyalaştığı bir organizeden bahsedebilirler. Ha, kişisel kişiler bunu denemiş olabilir.
Yani. Hı hı.
Makamlarını dolduramamış olabilirler. Zamanında kaç yıldan aralıktan bahsediyoruz.
Ya şimdi hani bir laf var ya, karpuz değilsin ki seçesin. Sonuçta dışı çok cilalı olabilir.
Yani.
İçinden ne çıkacağını bilemez. O da zaman içinde zaten barınamaz yani.